Selamlar, saygılar arkadaşlar. İstiklal Mahallesi Şehit Mehmet Oğur Sokağı. Çınar'ın üst tarafı. Sokağa bakınca görece Çınar'ın olduğu sokağa nazaran daha iyi olduğunu görüyoruz. Hatta çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Burada dükkanlar faaliyette, terziler açık, marketler açık. Faaliyetlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Bu tarafa gelmişken bakın şurada tarihi bir ev, tarihi bir kapı. Ne kadar güzel değil mi? Kaç yapım acaba burası? Ferhadiye Mahallesi, Şehit Mehmet Oğur Sokağı. Bu tarafa gelmişken görüntü alalım dedik. Şurada arada bir yapı görüyorum boş, boşaltılmış. İçeride de duvarlarda, kolonlarda çatlaklar görünüyor. Bitişik nizam tabi bunlar. Hem de bayağı bitişik nizam. Tabi bunların dönüşümü, yıkılması daha da zor. Asker pazarları burada birkaç yere açılmış. Gördüğünüz üzere. Yani şu arkadaşlar da bence asker zaten. Burada birçok dükkan faaliyette. Pide fırın da açık. Şuradan sola döneyim. Belki buraları da görmek isteyenler olabilir. Karşı taraf boşaltılmış köşe. Onun sağı boşaltılmış. Boş bir bina. Ha, bu sokakta boş yapılar var. Şöyle girip biraz görüntü alalım. Ahlak Sokak'mış burası da. Ferhadiye Mahallesi Ahlak Sokak. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane köşeyi de sayarsak beş, altı yapı boş. Boşaltılmış. Şimdi şu aradan girelim bakalım. Burası nereye çıkacak? Bu tarafta Bahariye Sokak.
Burada görece daha iyi görünüyor Çınar'a göre. Birkaç tane boş yapı görüyorum ama. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim bakalım. Hicaz Sokak. Bu ara Hicaz Sokak'mış. Ara gayet iyi görünüyor. Burada boş bir yapı var. Bayağı yüz boşaltılmış yani. Sökülmüş götürülmüş. Aytaç Apartmanı. Tarihi yazıyor mudur? Bilmiyorum ama yandaki bin dokuz yüz yetmiş beş yapımıymış. Şöyle şuradan görüntü alalım. Arkada küçük bahçeleri var sanırım bunların. bin dokuz yüz yetmiş beşmiş bakalım Gündüz Apartmanı. Burası da boş. İmamoğlu Sokak. Bu sokağın videosu kanalda mevcut. Yakın zamanda çekmiştim. Şimdi de en azından burayla birleştirebiliriz. Şöyle sağlı sollu bakalım. Ben buradan sağa doğru gideceğim. O ablayla yine karşılaştık. Bu sokakta boş binaları görüyoruz. Boş yapılar mevcut. Gördüğünüz üzere. Şehrin durumu aslında böyle. Yani merkezde hurdacılar, demirciler fazlasıyla mevcut. Hatta bazen illegal işler de oluyor. Yani böyle bir bakıyorsun birileri bir yere girmiş, bir şeyler söküp götürüyorlar.
Şöyle görüntü alalım sokaktan. Burası İmamoğlu sokak. Burada da boş yapılar var. Sağlam yapılar da var. İkisi de mevcut. Ama burada eski bir ev var. Şöyle evler niyeyse bana öyle bir güzel geliyor ya. Ee, Urfa'da, Adana'da böyle evler vardır ya. Yan yana. Hemen sağında Malatya'nın simgesel yapılarından. Yani simgesel dediğim bu şekilde, bu tarzda iki katlı şöyle demir balkonlu Malatya'da çok ev vardı. Vakti zamanının evleri. Tabi asıl Malatya evleri bu sağda gördüğünüz konak şeklinde olanlar. Minik bahçeli, kapısında tut ağacı olan güzel evler. Onlardan herhalde artık zor görürüz gibi. Bu depremden sonra da görme ihtimalimiz iyice azaldı çünkü. Yıkılıyor, yıkıyorlar. Hasar da gördüler. Karşıda tek mezar cami vardı. Orayı da kontrollü yıktılar. Zaten hasar almıştı depremden sonra. Orayı da yıktılar. Biber çıktı. Turşu ve salça zamanı şu anda. Biberler, domatesler çıkmış vaziyette. Şuradan Fuzuli Caddesi'ne bağlanalım. Bakın patlıcan, domates, biber mevcut. Bu sokak biraz daha iyi. Gördüğünüz gibi. Karşı tarafta Fuzuli Caddesi'ne çıkıyor. Fuzuli Caddesi'nin de videoları kanalda mevcut. Yakın zamanda çektim. Tabi ondan sonra fazlasıyla yıkımlar devam etti caddede. Ama böyle gitmediğimiz, çekmediğim yerlere bakmak istiyorum. Tekrar tekrar aynı yerlere döneceğiz tabii ki güncel olarak. Bakın burada da bir güzel sokak mahalle kavramını tamamen yansıtan bir yer. Görüyorsunuz. Şöyle. Şu sokağı da çekmiştim. Bozanoğlu sokak. Geldik Fuzuli Caddesi'ne yeniden.
Beş Konaklar mesela fazlasıyla yıkım gören yerlerden biri. Sivas Caddesi ve Cezmi Kartay'ı ilk fırsatta çekeceğim. Çünkü orada inanılmaz bir yıkım var. İnanılmaz bir değişiklik var. Güncel halini görmek için gitmeye çalışacağım oraya da. Evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese selamlar, sevgiler Malatya'dan. Her şey hayırlısıyla inşallah güzel günlere doğru gideriz.